Arkadaşlar bugün avcı sınıfının yetenek rehberini yapacağım. Kısa bir bilgi vereyim avcı sınıfı hakkında, nasıl bir sınıftır. Avcı sınıfı e, gözlemlediğim kadarıyla tek hedefe yüksek hasarlar verebilen bir sınıf. E, uzaktan ok fırlatıyoruz, yayımız var. Ayrıca yakındaki düşmanları vurmamız için de elimizde gördüğünüz gibi bir hançer bulunuyor. Onun haricinde tuzak yetenekleri var. Bu yetenekler sayesinde düşmanlarını sersemletebiliyor, hasar verebiliyor. E, bu yetenekleri de oldukça önemli. Şimdi isterseniz yeteneklerimize geçelim. Birinci yeteneğimiz hızlı atış yeteneği. E, avcı sınıfının temel e, vuruş yeteneği diyebilirim. Hareket halindeyken de kullanabiliyoruz. Herhangi bir bekleme süresi olmadan düşmana devamlı olarak ok fırlatıyor. Birinci yetenek bu şekilde, zaten basit gördüğünüz gibi. İkinci yeteneğe geçelim. Asıl önemli olan bu yetenek diyebilirim. Avcı sınıfında en çok kullanılan ve en yüksek hasarları verebilen bir yetenek. Bekleme süresi de yok. Sadece yeteneği kullandıktan bir nokta iki saniye sonra yetenek işliyor. Şu şekilde. Yeteneğe bastığımızda yayımızla oku geriyoruz. Ve bir nokta iki saniye sonra da düşmanı bulmuş oluyor. Şuradaki aşağıdaki düşmanlara göstereyim. Gördüğünüz gibi yayımızı gererek düşmana bir ok fırlatıyoruz. İkinci yeteneğin ekstra özelliği olarak da düşman sersemletme etkisi altında olduğunda dört kat daha fazla vurmamızı sağlıyor. Bu sersemletme etkisini de birazdan diğer yeteneğimizde göstereceğim. Hasarın arttığını görmüş olacaksınız. Üçüncü yeteneğimiz uzak atış. Bu yetenek açıklamasından da görüldüğü gibi ne kadar uzaktaysak o kadar fazla hasar vermemizi sağlıyor. Düşmana yaklaşırsak verdiğimiz hasar azalıyor. Bu yeteneğin menzili oldukça uzun. Hatta göstermek için şöyle geri geri gidip e, ne kadar uzun olduğunu göstermiş olacağım size. Şu an gördüğünüz gibi aktif oldu. Buradan beri yayımdan oku fırlatıyorum. Fakat araya ağaç girdiği için tabii oku fırlatamadık. Şu şekilde. Bunun da kaç saniye? bir nokta yedi saniyelik bir bekleme süresi var. Yani yeteneğe bastıktan sonra e, oku fırlatmamız bir nokta yedi saniye sürüyor. Onun haricinde yeteneğin bir bekleme süresi yok. E, bu yeteneği de genelde uzaktaki düşmanlara vurarken kullanın. Yakına geldiğinde pek tercih edilen bir yetenek değil. Dördüncü yeteneğimize geçelim. Hançer darbesi. E, bu da düşmana yakından hasar vermemizi sağlayan bir yetenek. Bunu da hemen göstereyim.
Evet, gördüğünüz gibi elimizdeki hançerle düşmana bir darbe indiriyoruz. Bu yeteneğin de bekleme süresi beş saniye. Düşmanlar yakınınızda olduğunda bu yeteneği kullanabilirsiniz. E, hasarı da oldukça iyi. Ana yetenekler bu şekildeydi. Şimdi güçlendirici yeteneklere geçelim. E, güçlendirici yetenekler beşinci ve altıncı yeteneklerimiz oluyor. Bu yetenekler bir, iki ve üçteki yeteneklerimizin, e, hasarlarını ve etkilerini güçlendiriyor. beşinci yetenek zırh delici ok. E, bu yeteneği kullandığımızda bir sonraki attığımız okun hasarı bir buçuk kat artıyor. Şu şekilde göstereyim hemen. Gördüğünüz gibi yetenek kullandığımda, e, oktaki kılıfın rengi pembe oldu. Bir herhangi bir bekleme süresi yok. Bir sonraki kullandığınız okun hasarı bir buçuk kat daha fazla oluyor. İkinci yetenekte mesela kullandım şu an. Düşmana bin dört yüz otuz bir hasar verdim. Normalde kaç vuruyorum? bin altmış iki. Gördüğünüz gibi hasarı bir buçuk kat arttırdı. Bu yeteneği birinci ve ikinci yeteneklerde de kullanabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Beşinci yeteneğimiz bu şekilde. Altıncı yetenek buz oku yeteneği. E, bu yetenek de kullandığımızda ok kılıfımızın rengi mavi renk oluyor. Şöyle bir kar efekti var. Hareket ettiğinizde de gördüğünüz gibi buz efekti oluşuyor. Bu yeteneği de kullandıktan sonra herhangi bir bekleme süresi yok. E, bir sonraki attığınız oka kadar arkanızda bu şekilde kalıyor. E, bu yetenek de bir sonraki attığımız okun düşmanı üç saniye boyunca yüzde on yavaşlatmasını sağlıyor. Şöyle göstereyim. Düşman gördüğünüz gibi şu an yavaş geliyor. Süresi doldu ve hızlandı. E, bunu da P V E'de kullanabilirsiniz düşmanları yavaşlatmak için, size yetişmemeleri için. Ayrıca P V P'de de yakın dövüş karakterlerine karşı kullanırsanız sizin yararınıza olacaktır. Uzak dövüş karakterlerine karşı kullanmanızın pek bir manası yok. Çünkü zaten size uzaktan vuracakları için yavaşlamalarının, e, pek bir yararı olmaz, doğrusunu söylemek gerekirse. Şimdi ikinci yeteneklere geçiyorum. Bu yeteneklerimizin ikisi de, e, tuzak yetenekleri. Yedinci yeteneğimiz olan av tuzağı yeteneği, e, düşmanı dört saniye boyunca sersemletiyor. Aynı zamanda iyileşmelerini de yüzde elli azaltıyor. Şimdi bu tuzağı kurayım hemen yere. Gördüğünüz gibi şöyle bir alanda, e, tuzak kurdu. Bu alana giren tüm düşmanları dört saniye boyunca sersemletiyor. Aynı zamanda ikinci yeteneğimizin, e, ek özelliği vardı bildiğiniz gibi. dört kat daha fazla vuru-, vuruyorduk sersemletme etkisi altındayken. E, bunu da nasıl işe yaradığını gösterelim. Normalde dokuz yüz doksan iki vurduk. Buna bastım, sersemledi. Gördüğünüz gibi iki bin yüz seksen hasar verdik. Ayrıca kritik vurduk.
E, bu tuzaklara düşmanı düşürebilirseniz gerçekten yüksek hasarlar verebiliyorsunuz. E, bu aklınızda bulunsun. sekizinci yetenek alev tuzağı yeteneği. Bu yeteneğimiz de gerçekten yüksek hasar veren bir alan yeteneği diyebilirim. Gördüğünüz gibi şuraya bir alev tuzağı attık. Bu alana giren tüm düşmanlara alev hasarı vermiş olacağız. Şöyle hatta iki düşmanı birden çekeyim. O menzilinden çıktığı için gelmedi. Diğeri de gelmedi. Tuzağı biraz daha öne atayım ben. Şöyle bunu çekeyim hatta. Ne kadar hasar verdiğini siz de görmüş olursunuz. doksan beş canı var ve elli ikiye kadar düştü. Ee, bu alana birden fazla düşmanı sokarsanız hepsi hasar alacaktır. Ee, bu yüzden avcı sınıfında gerçekten tuzaklar çok önemli. Bunu söyleyebilirim. Bu tuzak yeteneklerini iyi kullanırsanız P V P'de de gerçekten, e, etkili bir karaktere dönüşüyor avcı sınıfı. Zaten hasarı gördüğünüz gibi gayet yüksek. Şimdi eşya yeteneklerine geçeceğim. Z, X, C ve V yeteneklerine. E, bu yeteneklerden birincisi olan Z yeteneği bir alan yeteneği. Gördüğünüz gibi yeteneğe bastığımda şöyle bir alan çıktı. E, bu alanın içindeki tüm düşmanlara hasar veriyoruz. Bu da oldukça iyi hasar veren bir yetenek. Şöyle fırlatıyorum. Gördüğünüz gibi iki düşman birden hasar aldı. Ve yaklaşık yüzde altmış canları kaldı. Bir de alev tuzağı atsaydık oldukça canları azalacaktı. Yani alan yetenekleri de yeteri kadar var aslında avcı sınıfının. Tek hedefe yüksek hasar veren yetenekleri tabii ki daha fazla. İkinci yeteneği örneğin. Fakat alan yetenekleri de yetecek kadar bulunuyor. Şimdi X, C ve V yeteneklerine geçeceğim. Bu yeteneklerin üçü de zaten buff yeteneği. E, karakterimizi güçlendiriyorlar. X yeteneği otuz saniye boyunca rüzgar yönünde atılan okların hasarını yüzde elli arttırıyor. Gördüğünüz gibi yeteneğe bastıktan sonra ekranda bir rüzgar efekti çıktı. E, bu yönde olan tüm oklarımızın hasarını arttırıyor. Zaten karakterimizin yüzü ne tarafa bakıyorsa, e, o tarafa doğru rüzgar esiyor. Yani baktığımız yöne doğru olan tüm okların yetenek hasarları artmış oluyor. Bu da gerçekten önemli bir yetenek. E, fakat altmış saniyede bir kullanabildiğimiz için doğru zamanda kullanmamız gerçekten önemli. E, bu arada eşya yeteneklerin tamamı altmış saniyede bir kullanılıyor. Bunu da bilmeyenler için hatırlatmış olayım.
Şimdi C yeteneğine geçeyim. C yeteneğimiz de, e, on sekiz saniye boyunca attığımız bütün okların kritik ihtimallerini yüzde otuz arttırıyor. E, kritik vurduğumuzu nasıl anlıyoruz onu da söyleyeyim hemen. Şu an yeteneğe bastım. Gördüğünüz gibi şu şekilde sarı bir yazı, sarı şekilde yazarsa hasarımız kritik vurduk demektir. yüzde otuz ihtimalle bu yetenek kritik şansımızı arttırıyor. Gördüğünüz gibi şu an kritik vurdum yine. Yeteneğimizin süresi doldu. Bu X ve C yeteneklerini beraber kullanırsanız daha verimli olacaktır. Ben öyle kullanıyorum. Hem hasarımız artmış oluyor hem kritiğimiz. Bu da, e, yüksek hasarlar vermemizi sağlıyor. Bu yüzden bu iki yeteneğin, e, combo şeklinde peş peşe kullanılması daha verimli olacaktır. Son yeteneğimiz olan V yeteneğine geçiyorum. Kaçış botları yeteneği. Bu da on sekiz saniye boyunca hareket ederken ki, e, ok atışlarımızın pardon on sekiz saniye boyunca hareket halinde ok atarken yürüyüş hızımızı arttırıyor. E, bu yetenek tabii ki sadece birinci yetenek olan hızlı atışta işe yarıyor. Çünkü diğer yetenekleri kullanırken ok yeteneklerini, e, belli bir durma süremiz var. Bu yüzden iki ve üçüncü ok yeteneklerinde bu yetenek işe yaramıyor. V'ye bastıktan sonra gördüğünüz gibi ayağımızda bir efekt oluştu. Ok atarken, birinci yetenekte ok atarken hareket hızımız artıyor. Düşman hatta yetişemiyor bile. Bu yetenek de yine P V P'de çok önemli. Düşmandan kaçarak, e, hasar verebiliyorsunuz. Bu yeteneklerimiz hepsi önemli tabii ki. Şu an tüm yetenekleri bitirdik. Avcı sınıfı gördüğünüz gibi hasar üzerine kurulu bir sınıf. Aynı zamanda tuzaklarla, e, düşmanından korunabiliyor. Onları tuzağa düşürüp yüksek hasarlar verebiliyor. Sizler de oyun içinde avcı sınıfını deneyebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.